Mucizevi canlar, selamlar. altıncı online mucize resetleme workshop'umuz üç Kasım iki bin yirmide başlıyor. Her salı akşamı Türkiye saatiyle sekiz ile on iki arasında cep telefonunuzla veya bilgisayarınızla internet üzerinden görüşüyoruz canlar. Ve dört hafta boyunca tüm hayatımızı en kısa özetiyle yeni baştan yazıyoruz. Takıldığımız alanlarda, sürekli kısır döngüye girdiğimiz alanlarda, bedenimizle ilgili, ilişkilerle ilgili, bolluk bereketle ilgili, ailemizle ilgili, başarı, kariyer, aklınıza her ne geliyorsa canlar, bir sürü enerji temizlik çalışmaları yapıyoruz. Çakra aktivasyonları var, nefes çalışmaları var, kutsal geometriyle yaptığımız enerji çalışmaları var, grubumuza özel açılan enerjiyle yaptığımız temizlik çalışmaları var, anka enerjisi var, var da var, böyle onlarca içerisinde çok güçlü enerji çalışmaları var canlar. Ve bu enerji çalışmalarıyla beraber dört hafta kamp yapacağız. Sadece o salı akşamlarıyla bağlı kalmayacağız. Ekstra bazı akşamlar sürpriz canlı yayınlarımız olacak. Ve özelden de bu dört hafta süresince takıldığınız yerlerde bana ulaşabileceksiniz canlar. Günlük ödevlerimiz olacak. Bir zahmet kendimizi dönüştürmek istiyorsak egomuz yirmi dört saat çalışıyor. Biz değişmeyelim ve dönüşmeyelim diye. O zaman biz de oturacağız. Daha doğrusu oturmayı bırakacağız. Ama enerjinin başına, meditasyonun başına oturacağız. Günlük on dakika, yirmi dakika maksimum yeterli canlar. Bunları günlük yaptığımızda göreceksiniz. Tüm hayatınız değişecek ve bu workshop'umuzun mottosu nedir? Sen değişince dünya değişir. Bugüne kadar yaptığım workshoplarda binlerce katılımcım oldu. Birçoğunun hayatında da bir sürü mucizeler açıldı. Çok şükür YouTube'da geri bildirim videoları, mucize workshop geri bildirim videoları dediğinizde yüzlercesini, binlercesini görebileceksiniz. İnşallah bu enerji de size açılsın canlar. Dileğim ve temennim, koyduğum enerji de bu yöndedir. Hadi gelin beraber çalışalım diyorum. Eğer bu eğitime katılmak istiyorsanız lütfen web siteme girin, recep özer akademi nokta com ve buradan altıncı workshop bölümüne girdiğinizde eğitimi kolay, eğitime kolaylıkla kayıt olabilirsiniz canlar. Ama yok ben asistanınıza ulaşmak istiyorum derseniz Ecem'e de ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz on altı yüz altmış yetmiş bir altmış. Hadi bakalım bu workshop hepimize şimdiden katkı olsun. Olduğumuz, zaten olduğumuz mucizeyle tanışmak dileğiyle kendi önümüzden kendimizi çekmek için, mucizevi çalışmalar yapmak için görüşmek dileğiyle canlar. Mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin.